Arkadaşlar Caitlyn'i inceledik Eray ile beraber. İnanılmaz güzel bir video sizleri bekliyor. Klasik Caitlyn videosu, artık alıştınız zaten. Sevdiğiniz yiyecek içecekleri alın. Videoyu şimdiden beğenin çünkü zaten beğeneceksiniz. Spoiler, bu video bol bol tek atma içeriyor. Hepinize keyifli seyirler. Invade mi?
Yok, geliyorlar sana, yandım.
Kanka kimse gelmiyor. Görmemişiz bile.
Time cannot be a circle.
Bizi kandırıyor da.
It has to be aligned.
Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Bugün Eray ile beraber bu Caitlyn ne yapıyor, ne ediyor, ne durumda ona bakacağız derken ilk vuruştan goldu kasarak başladık. Kanka Caitlyn hala ellenmedi biliyor musun? Hatta buff aldı.
Nasıl buff aldı ya?
Ha, bildiğim buff aldı önceki yamalardan birinde.
Ama onun bence eşyaları nerflendi.
Ama Tahsiller nerf yedi, Dominik nerf yedi.
İşte yani. Eşyaları nerf.
Yani oradan kapatır mı durumu?
Yani çok kapatmaz bence, hala vurur gibi hissediyorum.
Yani tekler miyiz? Kimleri tekleriz? Bak Talon, Veigar
Valla ben tek atacağımıza inanıyorum. Tek ultiyle.
düz vuruşla ama ultiyle atamıyoruz kanka. Onu nerflediler ya çok önceden.
Niye?
Ulti asla yani çok nadir tek atıyor. Çok öne geçersek atıyor. Onun dışında düz vuruş hala tek atıyor. Ama ultiyle tek atamak da saçma değil mi yani? Ona bakarsan düz vuruşla tek atamak lazım.
There's no fighting
Trade'e bak. Hayat bitti diyor şu an. <laughs> Twitch baygın şu anda arkadaşlar.
<laughs>
Kendine gelecek mi? Biraz bekleyin.
Swim at your own risk.
Eray da sinir bozuyor.
Gelsene.
Boyu geçmiyor mu?
Afraid to get your feet wet.
Evet, geçmiyormuş galiba, gelemiyorlar.
I don't have time for this.
Aman Allah'ım, o saldırı hızı ne?
Kanka. Yok. Çok güzel trade'ler ya bunlar. Bunu Nami ile, Janna'yla, Leona'yla.
Traumatic brain injury.
Çok güzel deneme lan.
Ama yetmedi, çok uzakta.
Niye etmedi de harbi çok iyi. Bak görünmez kapana basacak isim Thresh olacak kanka. Hazır mısın? Bir de görünür.
Aha bariyer.
Oha! Tam bariyeri kadar vurdum.
Canı gitmedi, çok güzel.
Tam bariyeri kadar vurdum.
<laughs>
Hasar yazmadı biliyor musun? Yanlış görmediysem. Kaç vurduğumu göremedim. Kanka bak gank yiyoruz.
Undisputed scumbag. I'm going to shoot you into non-being.
Aga be.
Kanka ölmüyor. Helal.
You have slain an enemy.
Hayır. Kendine W ölme.
Ölmeyeceğim.
Helal lan oğlum oncan.
İki tane pot bas. Bir de heyecanla da iki potu da aynı anda bas.
Temporal field stabilized.
Sanki daha çok can vermeyecekmiş gibi.
Ya bende bir tane peksimet vardı da kanka. Basmadım. Hemen doldurmuyor ya zaten.
Ben onu bastım ya. Nasıl hemen?
Bassam yaşar mıydım bilmiyorum.
O da mı nerf yedi?
Neyi?
Peksimet nasıl hemen doldurmuyor? Nerf mi yedi o?
Bastığın anı 5 saniye içinde doluyor kanka. O rün var ya hatta bastığın zaman hani bir kısmını hemen almak için.
Hayır ya. Peksimet'i şey değil miydi o ya?
Yok yok bak yazıyor burada. %8 eksik canı 5 saniye içinde dolduruyor kanka.
Arrest in progress.
Hmm.
Ben onu şeydi diye hatırlıyorum. Sanki Backslide'ı basınca anlık bir can geliyordu.
İşte o rünü var onun.
Sonra dolu.
Ründen girersen ilhamdan bir kısmını hemen sağlıyordu sana.
Aga be. Alışamadım.
O ründe kim girsin bu arada yani? Evet, girsek şu an hayat kurtardı da ilhamdan ben onu tercih etmedim. Kanka bu gank'in de bir bedeli ödenecek yani. Ben Talon'a bir tek atma yazdım bu arada.
Reality is held together by laws.
Çabuk o.
Here's a warning. It's a trap.
Aga be.
Yok artık dediğimiz dakikalardayız. Büyük farm aldım. Artık kaçırmıyorum biliyor musun?
Evet. Aman Allah'ım.
<laughs> Bir özgüven, bir Leona oynuyormuşsun gibi bir hissiyat geldi sana sanki.
Q'mu yese keseriz diyorum ama
Twitch görünmezdi ya.
bir de ben Thresh'in hook'unu dodge'larım diye düşündüm. İkisini de yedik anasını.
Anladım. Thresh kim ki beni çekecek dedin ama
You're no anomaly.
Bu doğru.
I am
adam
Neyse kesersin sen kes.
anomaly.
ben benim dedi kanka sana.
Vur şunlara vur vur vur. Q'su yok. Kas parayı vur bir tane adamı. Ha şöyle.
112 vuruyoruz. Abi şu kibir acil bitmeli kanka. Acil. Bak kibiri aldık mı çok rahatlayacağız.
Everyone wants more time.
Geldim. Buradan hiç beklemiyorlar.
Bubble konusunda bir tık aceleci davrandık sanki.
Everyone needs.
Gideceğini attık.
Kids are all over the polo field.
Aa, Q'ya manam yok.
Ama
Manam yok.
E konusunda sanki bir tık yanlış davrandık.
Kanka <laughs> manam bitmiş. Yoksa Q'yle kesiyordum.
Yani orada.
Abi şanssızlıklar peşimizi bırakmıyor şu anda League of Legends maçında Eray. Q konusunda sanki kanka bir tık
Yok senin Q kardeşim.
panik oldun gibi geldi bana. Bariyeri var bunun. Tankı saldım.
Your future was defined by has been slain.
Aha tuttu.
Ah!
<laughs> Yana yana.
Kanka adam kanattı bizi. Ulan Talon bekle. Bekle oğlum, ben seninle sonra dışarıda oynayacağım. Hı, şekilsin ya.
Ne zaman bitiyor ki biri?
Kanka 900 altın sonra. 900 altın sonra kibir, sonra tahsildar, sonra ebedi. Of of hasara bak. Daha eşyaların adını söylerken kanka bir vurduğumu hissetmeye başladım biliyor musun?
Çok az. Bilmiyorum.
Gerçekten diyorum bak. Yani çünkü çok tek attık. Zaten hasarın falan ne durumda olduğunu biliyoruz. Böyle bir şey yok yani. Bombastik bir Caitlyn olacak bu.
The past isn't going to sort itself out.
Ki hala güçlü, hala ucuz. Arcane karaktere geliyorum.
Someone cares you died.
Çok güçlüyüz kanka.
Not me, but someone.
Aha. Nice.
Bir daha vursana.
Singularity coming up. No one's altering the past on my watch.
Ah o dönüşünce. Aa!
Ya Twitch de ölmemiş.
Vallahi
Aa!
ölmedi. Öldüğünü kesin söyledik.
Ha, bariyer basmış kanka çocuk. Hadi o zaman şakalayalım onu.
O zaman yoktu. Şimdi olabilir ama.
Oğlum. Adam neydi lan bir Q'dan?
This moment is
Bak.
Bak yok işte şu. <laughs> Artık gitti. <laughs>
Çay.
Heals our wounds?
Aha.
Not.
Kanka bu hasar mantıklı mı?
Yani bu damage şaka mı yani? Rezalet.
<laughs> Ne vuruyoruz oğlum?
Oğlum bu damage'ye bak. Damage.
Kanka inanılmaz bir hasarımız var. Aa, midin canına bak.
Eyvah.
Boom.
Oradan şaka, şuradan çaydan şakası.
I have to stop him before he does something like uninvent headshots.
Ben bilerek böyle yavaş vuruyorum. Minyonları da öldürtüyormuş gibi RP çakıyorum.
Could have sworn it fell to the left. A little.
<laughs>
<laughs> İki tane vurdum.
İki tane. <laughs> Ulan Twitch. Gördün mü kanka? İki tane vurdu bir de.
<laughs>
Of.
O çaresizliği.
Şu olay çok iyi. Fener'in tam ortasına arkadaşlar toteminizi atıyorsunuz.
I'm definitely going to need a bigger tent.
Olan bu oluyor ondan sonra.
I'm gonna be.
Boom. Non-existent.
Ha? Ee.
Eray bu hasar nedir?
I've been through harder training sims.
<sighs> Oluyor bu.
<laughs> Değil mi? Aynı tepki veriyorum bak deminden beri.
Deja vu all over again.
Ve bu karakter nasıl hala nerf yemiyor? Beni arıyor. Bulamadı. Master Yi'de yemek kaldı kanka. Afiyet olsun oğlum Master Yi. Kibir bittiğinden beri dördüncü kilimiz.
Aha.
Veya asistimiz.
Burada birilerini gördüm.
Kanka onlar gidiyor.
Birileri.
Back to work.
Şu an EQ otoma Twitch ölür muhtemelen. Talon da ölür. Headshot kritik vurursa %70'ten aşağı vurmam Twitch'e, biliyor musun? Bak %70'ten aşağı vurmam. İnanılmaz bir şeyiz. Ama tek kötü yanı ürünlerde pratik zeka
Aha mide gitmişler.
I don't want to talk about time travel.
yok.
It always ends in diabolical.
Hani blue lazım. Bayağı lazım. Almak zorundayız gibi. Kanka şunu tek alırım ben. Sen onları getirtme. Hasara bak. 700 gold.
Dakika 12'de ikinci kule aldım.
Dakikaya bak.
Gel. Gel middeki barikatları da alalım. Şuna bak.
Alalım. Alalım kanka. Oyun bitiyor şu anda.
Everything crumbles with time.
Barikat alalım diyorum dakika.
Harbi diyorum.
12'de ikinci kule alalım.
Botu açtık. Şimdi mid'e geldik bir de. Mid'den barikat alacağız. Güzel bubble. Mastery kaçıyor Talon'dan. Kardeşim kulene geldik, merak etme. 3-5 milyonunda gözümüz yok.
Where I'm going, I don't need roads.
Kulende gözümüz var. Biz kuleni alacağız dümdüz. Tapa gidip 5 tane alma fikri ama bir dakika var.
Takes a lot to fight.
Ejder, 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 ejder.
Böcek. Kule böceği.
Ay böcük değil ejder. Hasar arttırıyor.
Alev ejderiymiş. Kanka Veigar'ı tekleyip mi alsak?
Ultiyle teklersin sen. Gel şunu kes.
O da doğru. Xerath biraz vursun.
Time may stop, but I won't.
Köt.
Ama ejderhaya.
Ejder'e bar vuruyoruz bu arada. Bar vuruyoruz.
Aha.
Köt. Bir şey olmaz. Ejder ikramımız olsun kanka, değil mi? Kardeş de oynasın.
Yani öyle oldu biraz.
Gel gel.
That was the way it was supposed to end.
Bak bak. Öldü Veigar. Zınk. Gragas nerede?
We can't run from the future.
Biraz ulti mi attı ben mi yanlış gördüm?
Kanka olabilir de o adamı görmek lazım.
Aha. Rediniyorlar.
Eray bunu mu red mi? Talon. Red'e gelen Talon kanka.
Evet.
Let's crack on.
Bir kapanım var. Aha.
Aha.
Kapana basacak. Of! Daha ebedi kılıç base'de bekliyor kanka.
That was extraordinary.
Ha, Talon'un yeri de belli.
Ona gittik, ona gittik buradan. Ne dedin o işe?
Oldu.
Hadi gel.
Kibir kasak. Gel. Aa Talon burada.
Aynen öyle. Bunu kucağımıza düşecek Talon. Bence bizim ormanı alıyor. Kurtları falan alıyor.
Time is really more of a flat circle with crosshairs. No.
<laughs> Saygısızlığa bak.
Recon complete.
Top tier 2 Eray, top tier 2. Oy 700 gold. Taba basar mısın?
Ulan, aa gel gel bota gel bota gel bota gel. Hayır bak şuna.
Niye?
Bir asist lazım.
Ha, sana 200 lazım. Tamam, ben senin için Twitch'i tekleyivereyim o zaman.
Bak, ulti atacağım koş.
It's not the past that drives me, it's the future.
Tamam dur, ben de hız alayım ultinden. Şunu bir headshot şey yapayım.
Tamam, koş.
Tamam hadi.
Allah. Bir şey yap Adro. Gerekirse öl. Ulti. Ulti at ona ölecek.
Time breathe
Ulti at ölecek. Ölmedi lan. Neyse. Hesap kitap hatası olmuş olabilir.
Olabilir matematik kanka.
Evet. Nerf yemiş senin karakteri. Nerf yemiş.
Benim para 4300. Ondan da ölmemiş olabilir mi kanka?
Nerf yemiş.
Yani 4300 gold harcanmadı da.
They'd better flatten this timeline.
Oo! Ay oğlum abi çok.
Ona vursam ölür müydü acaba?
Abi o Talon'a ne oldu?
Kanka Talon'un cambarını göremedim ben.
İki eşyası.
Kendime bakıp dojlayayım diye, biliyor musun? A tuşunu kullanarak kestim Talon'a.
AP mi? Bu ne biçim build lan?
Kanka o çok güçlü. Ben oynadım bir kere.
He, eski
History is
Aşırı güçlü.
build.
Ayı 1.
Ulti atsana, merak ediyorum birine.
3, 4, 5.
Adro.
Atıyorum ona. Öldü bu.
I've closed the time-like curve.
Ölmemesi lazımdı. Bu ölecek mi? Anlıyorum. Şu an Xerath diyor. Kanka bir vuruyorum diyor. Bu ne diyor?
<laughs> Xerath. Xerath.
Gördün mü diyor. Tek attım lan diyor kanka diyor.
Dur şimdi.
Talon. Talon'la bir alıp veremediğimiz var kanka.
Şuradan bir
1.2K.
1.2K diyorsun.
Time travel's not
Lan dur, E'yi atacaktım.
Hayır.
Abi.
<laughs> Ölüyorum.
Ben <laughs>
Of.
yükleri alsana tekrar. Gel.
time to take the shot. It's now or never.
Güzel güzel rakip yine.
Kafa atıp arındır basabilirdim ama shutdown vermek de iyi oldu. FF atmazlar şimdi arkadaşlar. Ben alayım onu da. Seni de öldüreceğim.
Taking
Yapacak bir şey yok. Oğlum. Güzel flash.
nothing is future-proof.
Sen ne yapıyorsun? Kanka bomba yaptı Gragas bana. AWP <laughs> almışız ya. Beyler. Beyler tünelde AWP var. Of. Gerçekten bir tane vuruyor herkes. <laughs> Kanka çok iyiymiş.
Ulan ya.
Of. Kanka bitmesin oyun. Ben oyunun bitmesini... Kanka git tut Talon. <laughs> Defol git oyunu tut.
Allah.
<laughs> Seni öldürmeyeceğim.
<laughs>
The last division is the only one that counts.
<laughs> Sana harcıyorum. Git ve oyunu tut. Heh. Gitmiş. Of.
Aha Master Base'e gitti lan.
Nasıl gitti oraya? Rift'le gitmiş deli. Deli kanka çocuk. Top kuleyi açalım. Para gelsin biraz daha. Eşya alırız.
You cannot run and you cannot hide.
Şöyle. Senin yanından gideyim de ben.
Kanka headshot var ya. Birine vurayım bunu ben.
Evet.
Gel. Kritik gelmedi biliyor musun galiba? Kanka headshot'ım var. Şunu bir vuruyorum ben.
<laughs>
Your past finally caught up with you.
Adro yakala şunu.
Nothing can stop me now.
Bu kadar gelemiyorum.
Adro. Hayır Adro.
Daha var var, süremiz var.
Retroactive preparation confirmed.
Kanka koşuyorum. Bir E daha attır kendine Eray.
Hayır. Yok süre kalmadı. Hayır. Neyse maç uzadı bahaneyle.
Tamam bir daha atarız. Ha, maç uzadı. Şunu alıyorum.
Aa kesti ya bir de onu.
Here's a prediction. You're going to die.
Gel gel Twitch'e bir daha <laughs> sürpriz.
Kanka adam yeni doğdu daha Eray. Dur headshot hazırlayayım.
Ha.
Ya sen uslanmıyor musun? Birader. Bir durur değil mi kanka insan artık?
Öyle yine bir.
Bir der.
Even a post-cog could see that coming.
Adro bak Twitch gelecek buradan.
Headshot dolduruyorum ben. Hayvan.
Ulan
<laughs> Yani bu ne oğlum? Bunlar beni sevmiyor Eray. Yani kibir mükemmel çalışıyor şu an. 63 AD verecek 90 saniyelik kanka. 60 da kendisi veriyor. 123 AD'li bir item düşün. Ne hale geldi kibir.
zamanında hep büyücüleri eleştirdim. Sürekli AP kazanıyorlar diye. Şimdi AD versiyonu geldi hem de bu sınırsız stackleniyor.
Evet, Mejai gibi değil yani.
Ve ceza da yemiyorsun.
Evet, ölünce de kaybolmuyor.
Allah. Allah kurtardı hayatımı.
Twitch ne yapıyorsun Twitch?
Ulti.
Kanka oyun biter.
Evet doğru der.
To having a future. I see you.
Bazen doğru deyip durursun.
Ha, bitsin istemiyoruz. Ha. Bitsin istemiyoruz. Daha kibirim yükleniyor benim. Şu an 69 AD veriyor. 200 gold daha bulursam fırsat bitecek. Kuleyi alacağım, base atacağım şimdi. Talon biraz para verir misin ya? Eyvallah. Arkadaşlar tamam para çıkmıyor da Talon'a bir tane vurup parayı çıkarttım. Şimdi base atayım.
Ya bu bıraktığımız gibi devam ediyor ya.
In the future, we call that getting wrecked.
Riot unuttu bunu muhtemelen.
Your team has destroyed an inhibitor.
Veya Arcane'in ikinci sezonunda bu çok hype'lı bir karakter olacak kanka. <laughs> Başka bir açıklaması olamaz.
<laughs> Mantıklı.
Yani çıkacak ya şu an ya, bu deli bir şey olacak herhalde yani. Filmi alacak götürecek diziyi muhtemelen.
Bu doğru.
70 AD, 60 doğu veriyor. Kaç AD ediyor oğlum? Kanka 130 AD ile item mı olur?
Even I can't kill it.
Aha Xerath ultiyi açmış. Oğlum kesme millet de biz keselim Xerath.
I'm from the future.
Gel bir ulti sallayalım Talon'a.
Reddedildi.
Gelip B'ye basar mısın?
Bekle geldim. At sen ultiyi.
Ölecek ki. <laughs> Twitch öldü.
<laughs> Ulan hiç.
<laughs> Of, gariban Twitch.
Dur, dur beklesene. Geride dur.
Baron gidelim beyler. Tamam, Baron çağırıyorum. Volibear bitirdi. 1-4 de kanka. Voli pek eğlenmiyor şu anda. Gragas tekler miyiz? Gel gel gizlice Gragas tekleyelim Eray. Bir ona tek atamadık.
Tamam onlar.
300 meters.
Ha.
300 years in the past.
Oğlum o zaten ölür kanka. Bunda bir espri yok. Bunda var mı?
Oha.
Bu W'den direnç kazanıyor mu?
Better luck next time.
Kazanıyor.
Ondan ölmüyor muhtemelen.
Geri gel.
Baron alalım fazla LP gelsin yazıyor. <laughs> Alalım, evet evet.
Bunu <laughs> doğru, bu doğru.
Bu doğru. Kanka Talon tekli. Gel gel boş ver ne Baron'u, biz Baron'a falan gitmeyeceğiz. Takım arkadaşlarımızı ölüyoruz.
Aim where they are, aim where they were.
Sen bana flash atmıştın bir kere. O onun intikamı olsun. <laughs> Adam korku filmi gibi bir şey şu anda şu Caitlyn ya.
Aa Adro gel Penta.
Nasıl çalmayı başardın adam?
Cidden Penta mıymış bakalım.
Bakalım. Ulan keşke beni kendine de... Voli'nin bitirişe bak Eray.
Nothing can stop me now.
Pentaymış.
Ben geldim.
Yani garip bir League of Legends maçı. Veigar mı? Veigar'ı reportluyorum.
Evet bu doğru.
Reportlayabildim mi? Maç sonu reportlarım. GG tabloya bakalım. 72K. Ne oluyor? Ne garip sesler çıkartıyor. Karşı takımı topla ben kadar vurmamışlar bak. 37, 40, 50, 55, 60K vurmuşlar. Biz 72K.
Adro.
GG.